Sevgili izleyenler, Formula 1'de yarışlar öncesinde takım değerlendirmelerimize devam ediyoruz. Serhan Acar'la beraber sırada Aston Martin diyelim. Hem arabasıyla, yeni aracıyla, otomobiliyle gözler üstündeydi. Çok da güzel bir görüntüye sahip olduğunu düşünüyorum ben. Özellikle önünde sezonun önemli değişimlerinden biri Sebastian Vettel'le çıkan fotoğraflar çok etkileyici. Yanında Lance Stroll, değişen bir isim. Markayı Aston Martin zaten konuşmuştuk ama nasıl bir sezon bekliyoruz onlardan?
Aston Martin tabii spor otomobil dünyasının en flash markalarından bir tanesi. Formula 1'e Lance Stroll'ün babasının Lawrence Stroll'ün önderliğinde geri dönmüş olması Formula 1 için pazarlama anlamında büyük bir değer. Yani büyük bir spor otomobil markası aslında Formula 1'e dönmüş oldu özetlersek. Eski yıllardaki gibi İngiliz yeşiliyle beraber yarışıyor olmaları yine otomobili gerçekten hem dikkat çekici hem de çok şık bir hale getirdi. Sezona çok flash bir lansmanla başladılar. Aston Martin çoğunlukla James Bond'un otomobili olarak bilinir. James Bond'u getirdiler hatta <laughs> lansman kısmına.
Evet.
Biliyorsun zamanında Michael Jordan'ın pazarlama müdürlüğünü yapmış bir yönetici var şu anda pazarlama departmanı başında. Yani Lawrence Stroll gerçekten olması gerektiği gibi çok flash bir başlangıç yaptı. Tabii bu flash başlangıcın pist üstü sonuçlarıyla beraber desteklenmesi ve Aston Martin'in hemen değil ama önümüzdeki yıllarda şampiyonluğu oynaması hedefleniyor. Bir kere geçen seneden ellerinde çok iyi bir otomobil vardı. 2019 Mercedes'i neredeyse kopyalayarak pembe Mercedes diye hatta bütün sene bahsettik.
Evet.
Yarıştılar ve bu sene için şasiler dondurulmadan evvel 2020 Mercedes'inden alabilecekleri arka taraftaki bütün parçaları da veya oradaki sistemleri de aldılar. Yani aslında Mercedes'e yine yakın bir otomobilleri var. Onun için de Mercedes'le beraber aslında benzer sıkıntıları yaşadılar testlerde. Tabii geçen seneki bu pembe Mercedes efsanesi öyle bir hale geldi ki biliyorsun bu seneden itibaren Uluslararası Federasyon FIA otomobillerin yani neredeyse birebir kopyalanmasını engelledi yönetmelikleri değiştirerek. Artık daha sınırlı sayıda geçişe izin var. Ama onun öncesinde zaten o zamanki Racing Point, şimdiki Aston Martin yapacağını yapmıştı. Açıkçası geçen seneki otomobil hızına baktığımızda sezonu rahat rahat 3. bitirmeliydiler. Ama hem sene başında silinen puanlar, fren kanallarının uygun olmaması, hatta kopyalanmış olması birebir. Sonrasında işte Perez'in Covid'e yakalanması, Hülkenberg'in yedek olarak çağrılması, operasyon sorunları, dayanıklılık sorunları, Stroll'ün genel olarak iyi bir sezon geçirmemesi eklenince yani otomobille çok rahat alınacak üçüncülüğü kaptırdılar.
İşin kötü tarafı bu sene Aston Martin o kadar rahat 3. sırada da başlamıyor. Testlere baktığımızda, çünkü geçen sene şöyleydi. Yani testlerin ardından o pembe otomobil herkese bir wow dedirtmişti. Hem Mercedes'e benzemesiyle hem de hızıyla. Ama bu sene sadece görseliyle wow dedirten bir otomobil var. Performans pek öyle olmadı. Büyük dayanıklılık sorunları yaşadılar. Sevgili Çağla, hem vites kutusunda hem elektronik sistemlerde hem turboda ayrı ayrı sorunlar çıktı ve Mercedes'ten sonra en az mesafe kat eden ikinci takım oldular 314 turla. Burada tabii büyük dezavantajı Vettel yaşadı. Çünkü Stroll nereden baksanız yine aynı takıma devam ediyor.
Evet.
Yani benzer felsefede tasarlanmış otomobili kullanmaya devam ediyor. Ama Sebastian Vettel Ferrari'de geçirdiği 6 yılın ardından yepyeni bir takıma, yepyeni bir otomobile geçti. Bu geçiş yapmak gerçekten zor.
Zaten açıklamanda da hep söyledi, yani şu an içinde bulunduğum durumda her şey farklı. Ya bir kere aracın davranışına alışmam gerekecek önce. Onun için bile zaman lazım diye.
Ve o zaman da bulamadı bahsettiğin gibi.
Evet.
Yani testlerin dayanıklılık sorunlarının daha büyük kısmı Vettel'in süreceği dönemine denk gelince testlerin en az mesafe kat eden ismi oldu Sebastian Vettel bireysel olarak baktığımızda. Şöyle söyleyeyim, Pierre Gasly 237 tur tamamladı 3 günde. Vettel sadece 117 tur attı. Yani yarısından daha az tur atabildi örnek Gasly ile karşılaştırırsak. Hatta kendi demeciyle de Vettel, yani testler fena gitmedi ama 100 tur eksiğim var dedi. Yani 200 tur üzerine çıkan çok isim gördük 3 günde pilotlara baktığımızda.
Evet.
Dolayısıyla Vettel açısından sezona istediği gibi hazırlanamadan başlayacağı bir tablo var Bahreyn'den itibaren. Bu arada tabii otomobilin aynı Mercedes olduğu gibi yerden yüksekliği, yani öne doğru yatık olma açısı aslında oldukça düşük. Dolayısıyla Mercedes'e benzer bir takım denge sorunları da ortaya çıktı. Hani aynı felsefeyi kopyaladıkları için acaba bunun mu devamı diye de düşünülüyor neticede. Ama hani Aston Martin normalde bu bahsettiğimiz orta sıradaki 5'in içerisinde yer alır ama onun üst bölümünde en azından şu an itibariyle değiller. Hani sene içerisindeki bu gelişim eğrisini nasıl yürütürler? Normalde eski dönemde Force India ve Racing Point döneminde elindeki bütçeyi en iyi kullanan takımlardan birisi Silverstone bazlı bu takımdı. Yani şimdiki Aston Martin'de. Hatta bazı sezonlarda harcadıkları dolara göre aldıkları puan da en verimli takımdı. Bunu daha da büyük bir bütçeyle Aston Martin'in pazarlama gücüyle nereye taşıdılar bilemiyoruz. Ama Otmar Szafnauer şu anki takımı yöneten isim, yani 3 ile 5 yıl arasında biz şampiyonluğu oynamak istiyoruz diye bir demeç verdi ki Aston Martin markasının da zaten hani 6. 7. sırada gezmemesi lazım. Formula 1'e giriş amacına da baktığımızda.
Fakat hani geçen senenin üstüne koyarak değil, diğerleriyle beraber bağlı olarak değerlendirdiğimizde geçen senenin arkasında bir başlangıç yapacaklar gibi duruyor şu anda.
Peki Alfa Romeo'ya da bakalım. Raikkonen dedi ki yani bunların ne göstereceğini bilmiyorum ama sadece his olarak geçen sezondan daha iyi <laughs> olacağımız kesin dedi. Yine işte o orta sıraları konuşuyoruz, orada ciddi bir rekabet olacağını ama Alfa Romeo bunun neresinde kalabilir?
Yani Alfa Romeo için geçen yılın devamına benzer bir tabloyu bekleyebiliriz. Geçen seneyi 8. sırada bitirdiler. 9 ve 10'la ara çok açıktı. 7 ile de çok açıktı. Yani iki tarafı da hiçbir şekilde önünde veya yanında göremeyeceği bir tablo vardı.
Hı hı.
Açıkçası Alfa Romeo kısmında Haas'ta ve Ferrari'de tabii ki daha uzun anlatacağız. Yeni motorun getirdiği bir artı olacaktır. Çünkü geçen sene düzlüklerde Ferrari motorlu bütün otomobiller çok yavaş kaldılar. Hatta hani sürüklenme açısından baktığımızda Alfa Romeo biraz daha Ferrari'den iyiydi. Oradaki hani seviyenin üzerine daha iyi motor geldiğinde Alfa Romeo düzlüklerde geçen seneki kadar geride kalmaz gibi gözüküyor. Otomobil genel olarak testlere baktığımızda dengeli gözüktü. Dayanıklı da gözüktü. 422 turla en fazla tur atan ikinci takım oldu Alfa Romeo. Raikkonen ve Giovinazzi beraber devam ediyorlar takım arkadaşı olarak. Kimi Raikkonen bu sene içerisinde 42. yaşını kutlayacak.
Evet.
Yaşlı kurt demeyi çok seviyorum. Testlerde gayet hevesliydi. Yani otomobil kullanmayı çok sevdiği için zaten bu işe devam ediyor. Hani sadece Instagram'daki evini görenler bile zaten <laughs> para kazanmaya ihtiyacı olmadığını anlamışlardır. Ama Kimi Raikkonen kesinlikle hala Ferrari'nin son dünya şampiyonu.
İyi ki de devam ediyor yani.
14 sene sonra. Hani 2007'de bunu söyleyeceğimi söyleseler inanmazdım kimseye ama hala öyle. Öndeki beşi yakalaması zor gözüküyor Alfa Romeo normal şartlarda. Yani işte yağmurlu, güvenlik araçlı, olaylı yarışlarda ilk ona girip puan alabilirler. Bunu düzenli yapabilirler mi? Biraz zor. Çünkü en önde hani Mercedes ve Red Bull, sonrasındaki beşli orta sıra grubu. Dolayısıyla Alfa Romeo sanki 8. otomobil gibi, 8. sıradaki takım gibi.
Hı hı. Geçen sezona benzer bir senaryo.
Geçen sene çok benzer bir tablo var. Onlar da yine Alfa Romeo da yani spor otomobil olarak hani nam salmış bir marka. Onların da 2022'den büyük beklentileri var. Seneye bu şekilde hani Williams'e Haas'tan kopuk ön sıraları da yakalayamayacak gibi başlarlarsa onlar da büyük oranda çalışmalarını 2022'ye yönlendireceklerdi ki şu anki demeçler de bu yönde zaten. Hani Raikkonen bu takımın gelişeceğine inandığı müddetçe ve otomobil sürmekten keyif aldığı müddetçe devam eder. Belki bir sene daha hala hatta sürebilir. Giovinazzi için de bu sene şöyle kritik. Artık bir Mick Schumacher gerçeği var Ferrari'nin geleceğinde. Zaten geçen sene Giovinazzi, yani daha önceki yılda da olduğu gibi flash performans ortaya koyamayınca Leclerc'in yanında boş olan koltuğa Sainz'ı transfer etti Ferrari. Yani Giovinazzi'yi pas geçtiler.
Ama bu sene artık iyi bir şey çıkartamazsa ortaya, yani Raikkonen'i net şekilde mağlup edemezse Ferrari'nin de gözü Mick Schumacher'e dönmüş olacak zaten. Hem pazarlama değeri de daha fazla. Giovinazzi 3. yılda da deneyip görmüş olacaklar. Alfa Romeo'nun bütün verileriyle Ferrari çok daha net bir değerlendirme yapabiliyor. Onun için kesinlikle Giovinazzi, yani Raikkonen'i geçen sene dönem dönem yakalamayı başardı.
Baskı daha fazla şu anda.
Eşdeğer performans ortaya koydu. Ama bu sene net mağlup edemezse onun Formula 1 kariyerinin de son yılı olabilir. Çünkü bu sefer Ferrari'den o istediği desteği yakalayamayacak. Yani 2022'de Mick Schumacher'in iyi gitmesi halinde Giovinazzi'nin yerine Schumacher'in yarıştığı, hatta belki de Raikkonen'le Michael Schumacher'ın oğlunun beraber yarıştığı bir rüya senaryoda olabilir aslında. Onun için de Giovinazzi açısından kritik bir yıl. Ama hani Alfa Romeo'da yani zaten takımın demeçlerine baktığımızda da öyle büyük bir iddia yok. Yani 5. 6. oluruz, 4. oynarız falan gibi onlar da çok şey yapmıyor. İleri gitmeyi hedefliyor. Onu herkes söylüyor zaten. Ben de söylüyorum. Ama işin toplamında bu sene de geçen senenin aslında benzerini izleyeceğiz gibi gözüküyor Alfa Romeo için.
Peki bu bölümü de noktalayalım ve artık son bölüme doğru geçiş yapacağız. Bu son bölümde de Fernando Alonso ile yola devam edecek. Onun dönüşünü konuşacağımız Alpine takımını konuşacağız hem de Leclerc'in yanına Carlos Sainz'e ekleyen Ferrari ile devam edeceğiz.